E bu seneminin sahibi Mehmet Ağa. Ulan şık ölüm dersin. Ulan harbi kaliteli bir ölüm dersin. Ya Allah aşkına bizim yetiştiğimiz kültürde böyle bir şey var mı? Ya bunlar insan değil ya. Lan pisliğin pisliğisiniz. Bir de bana su çörüştürüyor. İğrençsiniz lan siz. Lan ne oluyor dedim. Gene ne oluyor lan, biz burada değiliz. Kıymetli dostlarım, son birkaç gündür sosyal medyada şahsımla ilgili bazı sohbetler olmak. Ya niye böyle oldu bak. Ben ulaşamadım, derdimi anlatamadım. Mektup yazdık, o da gitmedi. Vallahi sizin elinizde cennetin anahtarı olsa ben o cennete girmem. Yanlış adam, yanlış zaman, yanlış seçim. Göreceksin. Ulan makamın için küfür edemiyorum. Bu dolu muydu şu kadar filan? Göl kadar olan var, okyanus kadar olan var. Beyin. Ya bu konuda muhatabım benim sen değilsin. Mahallede okey masası kuracak adam toplayamazsın o sevimsiz suratınla. Dostlarımızın içinde de varmış. Ben demiyorum, Yüce Allah diyor. Yazıların çıkıyor internette, röportaj yapmışsın. Ya en son herkes uyansın diye adam kafasına sıktı. Şeyimden tavana asacağını bilsem de senden korkan seni gibi olsun da. Özür dile. Herkes küfür etti. Bakın geçmişe yönelik ben bir tanesinin ailesine küfür etmiş miyim? Bakın etmedim. Etmem.